Merhaba, Bugünün İşi serisiyle tekrar karşınızdayız. Biliyorsunuz Sodexo desteğiyle bu iş nereye gidiyor diye Clubhouse'da başlattığımız sohbetler zincirini ikinci döneminde webinarlar formatına çevirmiştik ve PERYÖN İşbirliği'ni başlatmıştık. Şimdi de farklı kısa videolarla ama aynı konuyu işleyeceğimiz yeni bir formatla karşınızdayız ve bu ayki konumuz kültür. Şirket kültürü, takdir, teşekkür uygulamaları, ödül, hediye, teşvik ve bunların katkıları çerçevesinde konuşuyoruz. Aramızda Roya Heideri var. Eğitmen, danışman, koç, kurumsal antropolojiyle ilgileniyor. Birçok özelliği var. Şimdi kendisi bizi tanıtır zaten. Hoş geldin Roya.
Hoş geldin.
Uzaklardan bağlanıyorsun. Ayırdığın vakit için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum İdil'cim. Tekrar seninle burada olmak çok keyifli.
Kısaca sen tanıtır mısın kendini bir iki cümleyle, sonra da sohbetimize başlayalım.
Tabii ki. Sen güzel özetledin aslında. 3-4 kelimeye sığdırmaya çalışıyoruz değil mi bir hayatı, kocaman bir hayatı. Şöyle söyleyeyim, direkt olarak hayat amacımı erken yaşlarda bulma şansına erişmiş biri olarak kurumları gençlere, gençleri kurumlara hazırlamak gibi bir hayat amacı doğrultusunda, çerçevesinde yaşıyorum. Dolayısıyla da hem gençlerle çalışıyorum. Gençlerin yurt içinde ve yurt dışında liderlik çalışmaları yapıyorum. Liderlik programları tasarlıyorum ve birebir yürütüyorum bilfiil. Bir de kurumlarla çalışıyorum. Kurumlardaki tırnak içinde gençler, genç kalmak isteyenler, yani bunun altında ne var? Değişime hep açık olan, değişmek isteyen zihinlerle çalışıyorum. O yüzden çok da titreler, title'lar, yaşlar önemli olmuyor ama yaş range'i verirsek 14 ile gittiği kadar 55-60'a kadar çalıştığım bir danışan portföyüm var. Ben her girdiğim topluluğu bir kabile olarak görüyorum. Dolayısıyla kurumlarda da yaşlarından bağımsız departmanları birer kabile ve hatta büyük çapta organizasyonu da bir kabile sistemi olarak görüyorum. Dolayısıyla da ya, kabile olarak baktığımda da aynı kuralların geçerliliği. Temel olarak bakacak olursak bir grubu diğer gruptan ayıran insan zihninin programlanması olarak görüyorum aslında ben bunu. Dolayısıyla da altında ne var? Nedir buranın kültürü dediğimde buranın kültürü buranın iş yapma biçimidir. Buranın kültürü buranın insanların birbiriyle iletişim tarzıdır. Buranın kültürü insanların giyim, kıyafet, oturma kalkmasıdır. Aynen bir aileye ya da bir kabileye girdiğiniz zaman oranın kültürünü kenarda oturup izlediğinizde burada bunlar yapılıyor, burada bunlar yapılmıyor. Tırnak içinde de özetlersek kabul gören davranış, söylemler, konuşmalar ve kabul görmeyen davranış, söylemler, konuşmalar olma halleri. Bazen de aklıma bunları söylerken direkt o soğan geliyor. Hani bizde soğan soyma olayı çok fazla vardır ya koçlukta, cücüğe inmek diye. Öyle baktığımızda soğanın böyle dışta gördüğümüz davranış, konuşma, işte tam da soğanın dış kabuğu, kültürde gözle görülebilen, dokunabilen, yaşanılan Aynen az önce bahsettiğim davranışlar, ses tonları ve core'unda da yani cücüğünde de aslında bunların motor ve kazan dairesi, yani değerler var. Değerler olmazsa olmazlar da her zaman ama şimdi görüyoruz ki bayağı bir şekilleniyor. Hem Covid'le şekillenmeye başladı, insanlar bir dakika demeye başladılar çünkü hayatlarında ve özellikle ben Roya, ben İdil, ben Ayşe, ben Fatma olarak değerlerimin bir farkına vardım ve görüyorum ki kurumla benim değerlerim örtüşüyor ya da hayır örtüşmüyor ve ben artık burada çalışmama tercihimi kullanmak istiyorum. Bayağı bir netleşti bu Covid zamanında. O yüzden cücük olan değerler biraz daha soğan kabukları, çok son dönemde benzetirsek çok hızlı soyulmaya başladı ya soğan. Cücüğe çok daha hızlı inmeye başladık. Dolayısıyla değerler de bu kültürün merkezinde bunun az önce dediğim kazan dairesi, motor makinesi diyebiliriz.
O zaman aslında hani dokunduğun, gördüğün o iş birlikte çalışma ortamlarında daha kolaydı. Ama şimdi ekranların arkasında bu kültürü kurmak, yaşatmak, kılık, kıyafet, davranış kalıplarını koymak, yeniden iletişimini tasarlamak gerekiyor o zaman.
Evet, aynen öyle dediğin gibi. Bunun içini açarsam biraz neleri gözlemledim bu son zamanlarda. Şimdi tabii online platformlardan yavaş yavaş yüz yüzelere geçtik, geçiyoruz. Bayağıdır yani son yaklaşık 6-7 aydır öyle ya da böyle dikkatli kontrollü geçiyoruz. Geçerken farklı iş ortamları görüyorum ben. Farklı çalışma ortamları, farklı çalışma biçimlerine gidiyoruz. Daima inandığım ve bunu da olabildiğince her yerde dile getirdiğim şey, bizlerin yaptığı bu kültür çalışmaları ya da yaptığımız işler ofislerde işin %50'si ise buna çok etki eden, yani kültüre çok etki eden mesela mimari var. Biz bunu çoğu zaman hani belki göz ardı ediyoruz ama mesela bugün o çok daha fazla önemli olmaya başladı. Benim yeni yeni, daha önceden başlamıştık çalışmaya. Covid'de biraz ara verdik, online'a geçtik. Hadi şimdi sizi ofiste ağırlayalım Roya Hanım dedikleri yerlerde bambaşka ofisler görüyorum. Ofislerin içerisinde ne? Bir oturma odası, bir televizyon, belki biraz recreation room gibi böyle deşarj olma odaları. Çünkü insanlar gerçekten artık hayatlarını önüne koyup ben hayatımı nasıl geçirmeyi tercih ediyorumu daha fazla bilinçli olarak söylemeye başladılar. Eski gençler tırnak içinde daha farklıydı. Şimdikiler bunu çok daha fazla talep eder oldu.
O zaman aslında haklar, çalışanlara sunulan şeyler de değişmek zorunda ve değişiyor. Ortam olduğu gibi.
Aynı şey. Ortamın değişmesiyle beraber talepler değişiyor, istekler değişiyor. Olmazsa olmazlar farklılaşmaya başladı. Koçvari liderliğin bir iletişim stili olduğu ortamlar artık bizim için olmazsa olmaz oldu. Bu hibrit ortamlar olmazsa olmaz oldu. Noktası Bayağı bir gündemde şu anda. Hani eskiden yapsak mı yapmasak mı bir tercih gibiyken bugün artık bir zorunluluk haline mesela gelmeye başladı o koçvari liderlik iletişimi. Pozitif psikolojinin, pozitif taraflara daha çok odaklanalım, olumsuz tarafı düzeltsin, tırnak içinde geliştirsin diye bir koçla mı çalışsak noktası artık yavaş yavaş biraz daha geride kalmaya başladı.
Bir de ben insanlara özgürlük vermek, esneklik vermenin çok öne çıktığını görüyorum.
İlk
Tercihlerini ona bırakmak, yetkilendirmek.
Evet. Kesinlikle. Hatta gene mimariden gidecek olursak tamamen free formatlarda çalışma ortamları var. Neden? Çünkü mimarinin aslında insanın zihnini programlama, enerjisini programlama üzerine çok büyük bir etkisi var. Dolayısıyla birçok noktada çalışma saatlerinde, çalışma ortamlarında ve ne yapıyorumda da var. Yani artık bu online platformlar net olarak şunu gösterdi ki liderler, yöneticiler çalışanları an be an takip ve kontrol edemiyorlar, edemeyecekler de. Dolayısıyla task üzerine, görev üzerine, görevin deadline'ları üzerine, o deadline'a doğru giderken açık iletişimle demokratik ortamlarda online veya çalışma ortamı, fiziksel çalışma ortamı olsun, gelelim konuşalım, neredeyiz, ne yapıyoruz? Ama ben gözüm üstündelik bayağı artık geride kaldı. Zaten bunun fireleri ilk başta verildi 2020'deki Covid'in ilk gelmesiyle. Bir dakika, ne yapıyorsun? WhatsApp grubunda mesajıma niye geç cevap verdin? Onun mesajına cevap verdin, benim mesajıma cevap vermedin. Az önceki belli davranışlar, belli kalıplar dediğimiz Zoom'a ya da pardon WhatsApp'a, online platformlara taşındığında böyle fireler, daha önce yaşanmayan fireler verilmeye başladı. O zaman da anlaşıldı ki bu iş artık eskisi gibi öyle yönetmek, kontrol etmek, helikopterle bakmak yukarıdan aşağı olmuyor. Esneklik şart.
Esneklik görev tanımlarına gittikçe, esneklik çalışma şartlarına gittikçe, çalışma ortamları gibi haklar da zaten değişiyordu. Esnek haklar ama üstüne geçen gün Netflix konuşmasında da gördüğümüz gibi ücret paketinde bile esnekliğe gitmişler.
Hı.
İnsan kendi ücretinin hangi bölümünün ne kadar nakit olacağına, ne kadar hisse opsiyonu olacağına, ne kadarının önce ne kadarının sonra ödeneceğine bile karar verecek kadar direksiyonun başına geçiyor aslına bakarsanız.
Hı. Hı.
Hakikaten bugünün işi çok reformlar getiriyor. Çok
Hani böyle biz bir herhalde 10-15 seneyi bir iki senede yaşadık gibi.
aslında Z değil, Z'den sonra gelecek kuşaklarla da çalışıyorsun.
Evet.
Sen bunlara yönelik birkaç şey ne söyleyebilirsin? Bugünün işinde Z'ler olacak, mezun oluyorlar bu dönem.
Evet.
Onun dışında gelecekler açısından kurumlar ne kadar, dizaynlar ne kadar açık? Özellikle öne çıkan özellikleri var mı?
Şimdi bu Z ve Z'nin ötesi <laughs> olan yeni kuşaklar bir kere özgürlüklerine çok düşkünler. Evet ama bu aradaki bir emancipate eden bir kesim oldu ya, Y kuşağı gibi. Hani ondan çok daha farklı bir şekilde aslında freedom'larını, yani özgürlüklerini yönetip kontrol altına almak da isteyen bir grup. Mesela ben şimdi çok belki iş dışı olacak ama evlilik konuşuluyor. Evlenmekten bahsediyorlar. Ben evleneceğim. Hocam işte Roya, ben çok geç beklemeyeceğim. Annemler çok bir atlayan kuşak var ya, çok bekleyip de birazcık daha kendini kendine ispatlamak isteyen, hem ev kadını olurum hem iş dünyasında kendimi gösteririm zihniyetinden. Hayır, ben kendim hayatımı kurgulamak istiyorum ve bunda da işte okumasam da olur. Yani kriterler, o köşeler çok yumuşadı. Mesela belli uluslararası firmalar olsun, belli firmalara gitmek, oraya kapal atmak tırnak içinde çok önemliydi bundan 15-20 sene önceki kuşaklarla mezun olurken üniversitede. Şu anda bana en iyi upskilling ve reskilling ortamlarını sağlayacak. Çünkü ben şu anda upskilling derken neyi kastediyorum? Çalıştığınız bir kurumda becerilerinizi gelişmesi için size imkanlar sunulması. Yani tamamen new skill, yeni skill'lerin, yeni becerilerin elde edilmesi. Reskilling ne demek? Reskilling de başka beceriler kazanıp kendimi keşfedip fark ettikçe sektörümü, alanımı, işimi bile o tarafa kayıp kaydırıp yeni, mesela ben çok net olarak beni şaşırtan bir şey yaşadım. IT'den insan kaynakları transferleri yaşadım ben. Ki hani hep deriz ya, IT sektörü biraz daha içine kapanık, daha 1-0, daha sistemle çalışmayı seven, insandan daha uzak. Hayır, bu da yıkılmaya başlıyor mesela şu anda. Dolayısıyla yeniler bu iki tane şeye çok önem veriyorlar. Ben ne kadar gelişeceğim ve ben bir yere girdiğim zaman ben buradan yaşlanıp çıkmayacağım. Ben buradan emekli olup çıkmayacağım. Benim canım başka şeyler de isteyebilir. Ben değişebilirim. Çok hızlı değişen bir canlıyım ben. Bu da nedir? İşte malum biliyoruz ya, telefonlar, işte efendime söyleyeyim, internet ortamı, bir tıkla çok hızlı bir şeylere ulaşabilme bizde davranış değişiklikleri yarattı. Bizde daha da az çocuklarda, gençlerde, bugünün çocuklarında ve teenage'lerinde çok daha hızlı bir değişim. Dolayısıyla bu kadar hızlı değişen bir hayatta bana turnover diye bir kavram bilmiyorum kalacak mı yakında? Çünkü hayatın bir parçası ben.
Kalkıyor bir sürü şirket iptal ettiğini, artık kontrol etmediğini söyledi. Bu çok çok doğru bir tespit.
Yok, yok. Bu hızdan dolayı ve ben istediğimi nerede buluyorsam, şunlar çoğaldı mesela. Biz bir yerde eskiden bir iş değişikliği ya da başka bir yerle görüştüğümüz zaman bu gizliydi. Gizli kalırdı. Benim çok önemli, dikkat ettiğim bir şey. Şu anda bir görüşmeye çağrıldım diye müdürüyle konuşuyor. İş yerinde başka bir iş yerinin görüşmesine gideceğini söylüyor. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde izin istiyor. Çünkü niye zaten kanıksanmış ve doğallaştırılmış, normalize edilmiş olan şey ne? Tabii ki de ben burada bir sene, 2 sene daha ne kadar çalışacağım? Ya da Ne olursa olsun böyle bir beklenti yok ki. Yani zihinlerinde yazılmamış scheme'ler var. O bizde olan belli şemalar bu gençlerde yok. Dolayısıyla da efendim loyalty'ler, employee engagement'lar, turnover'ların engellenme, bu kurallar aslında yeniden restructure edilecek. Yani yakında bir 10 sene sonra bu işi tekrardan kitabı yazılmaya başlanacak. Neden? Çünkü kuralları neye göre koyduğumuzda doğru oluyor? Davranış revolution'ı ya da evolution'ına göre diyelim. Davranışlar değiştikçe, ki o da neden besleniyor? Mindset'ler değiştikçe siz aynı kıyafeti farklı bir mindset'e giydiremezsiniz. O zaman siz gelin şimdi, bugün 14-15 yaşında olan benim yeğenim 13 yaşında, 20-25'inde iş dünyasına girdiğinde employee engagement için aynı kurallarla gidin bakalım nasıl cevap alacaksınız. Dolayısıyla davranışları değişiyor, zihinleri değişiyor, zihinlerini reformatting eden bir dünyada yaşıyorlar. Dolayısıyla da aynı davranış paternlerini göstermeyecekler. O yüzden bir an önce ne yapmalı demek lazım.
Bizde de tutan sistem süreçleri, ödülleri, yaklaşımları tekrar tekrar gözden geçirip sürekli güncelleme ihtiyacı oluyor bu durumda. Hani bu iş iyi, dokunmayalım, aman tekneyi sarsmayalımlar falan geçti aslında. Kurumlar da sürekli devinim içindeler. Teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim davetin için. Teşekkür ediyorum İdil'cim. Hoşça kal.